Ben Operator Doktor Cengiz Bozkurt, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. İstanbul Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi bölümünde uzman oldum. Aşağı yukarı 2003'ten beridir Bursa'nın çeşitli yerlerinde, hastanelerinde, kendi kurduğum kliniklerde özel hekim olarak çalışmaktayım. Estetikle ilgili, el cerrahisi ve mikro cerrahi ile ilgili ciddi deneyime sahibim. Ben doktor olduktan sonra tek tercih, öteki hiçbir özel branşı tercih etmeden tek tercih olarak estetik plastik cerrah olmak istemiştim. İyi ki öyle de yapmışım. Çünkü hem vizyonuma hem yeteneğime uygun olduğunu o zaman da düşünmüştüm. Hala da o fikirdeyim. Bu nedenle isabetli karar verdiğimi düşünüyorum. Estetik cerrahi en yeni branşlardan biridir. Bundan önce dünyada da aslında Türkiye'de de genel cerrahinin içinde yapılmakta idi. <clears throat> Hatta öteki küçük branşların tamamı da böyledir. Yani cerrahi branşların küçüklerinin tamamı aşağı yukarı böyledir. Önce genel cerrahi uzmanı olursun. Sonra oradaki hocaların ve orada uzman olmuş olan doktorların kendi yeteneklerine, becerilerine göre bazen kendi istekleriyle bir bölüme, mesela göz, mesela ortopedi, mesela üroloji, mesela plastik cerrahi. Bazen de oradaki hocaların yönlendirmeleriyle o alanda çalışmaya başlamışlar. Önce genel cerrah olmuşlar. Daha sonra küçük cerrahi branşlardan birinde hizmet vermeye başlamışlar. Aşağı yukarı 1985-86 yıllarından sonra da bu TUS sınavıyla birlikte küçük stajların nerede tamamı direkt uzmanlarını kendisi alıp kendisi yetiştirmeye başladı.
Aslında tarihi, yani bizim ameliyatlarımızın tarihi çok çok eskidir. Ama estetik cerrah olarak değil, genel cerrah olarak bazı ana tekniklerimizin hocaları, babalarının çoğu çok eski genel cerrahlardır. Bölüm alan olarak çok eski ama plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi bölümü çok yeni bir branştır. Aşağı yukarı 30 yıllık ömrü var. Estetik göze hoş görünen, toplumda normal olarak gördüğümüz, gözümüze hitap eden şeylerin de üzerinde güzel olan, bakıldığında insanda hoş duygular uyandıran şey demektir ve geneldir. Ben bir estetik cerrah olarak insan güzelliğiyle ilgileniyorum ama her yerde, doğanın her tarafında, başka başka alanlarda da estetik vardır. Göze hoş gözüken demektir. Normalden daha güzel olan, aşırı güzel olan demektir. O anlama gelir. Şimdi bu soruya şöyle cevap vereyim. Bizim branşımızın tam adı plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahidir. Plastik kelimesi şekil verilebilen şekle sokulabilen demek. Rekonstrüktif yeniden yapmak, normale yaklaştırmak, normal gibi yapmak demektir. Estetiği biraz önce konuştuk. Dolayısıyla aslında geniş bir branştır. Estetik cerrahi, plastik cerrahinin küçük dallarından birisidir. Plastik cerrahi, yani plastik ve rekonstrüktif cerrahi daha geniştir aslında. Yani ana branş eskiden sadece plastik cerrahi idi. Estetik cerrahi de ona daha sonradan eklenmiştir. Dünyada da yine Türkiye'de de öyledir. Görünürde bir insanın vücudunda doğuştan ölünceye kadar görünürde cerrahi gerektiren her alan plastik cerrahinin alanına girer. Dolayısıyla çok geniştir. Hatta bence cerrahinin en büyük dalı plastik cerrahidir. Çünkü ameliyatları çok çeşitli, uğraştığı alanlar çok geniş ve uzmanlık süresi en uzun olan bölümlerden biridir. O nedenle herkes tarafından küçük bir cerrahi branş olarak gözükmesine rağmen biz plastik cerrahlar tabii çok iyi biliriz ki yakından ilgilenenler de onları bilirler. Cerrahinin en büyük branşıdır, en büyük bölümüdür. Şimdi plastik cerrahinin ana bölümlerinden birisi de el cerrahisi ve mikro cerrahidir. Çok sansasyonlu haberler de çıktı Antalya'da plastik cerrahlardan birisi Hem bacak hem kol transferi yapmıştı. Onunla çok gündeme geldi. Cerrahide bu doku transferlerini, görünür doku transferlerini biz yapmaktayız. Dolayısıyla en uzun ameliyatlarımız genellikle bu mikro cerrahi ameliyatıdır. Kolu kopmuş bir insanın kolunu yerine dikmek yaklaşık 14-15 saat sürer. Başka insandan alarak o dikmek daha da uzun sürmektedir. Ya da mesela ayaktan parmağa nakiller var. Parmak nakilleri. Onlar da yine uzun sürerler. Ama estetik cerrahide de artık kombine bir takım ameliyatlar çok revaçta. Dolayısıyla bir kere de birden fazla ameliyatı birlikte yapabilmekteyiz. Genel olarak ameliyatlarımız uzun. Yani yine aşağı yukarı cerrahinin en uzun süren ameliyatları bizim branşımızda. Burası çok sihirli bir alandır. Yani estetik güzellikle ilgili temel şeyleri biraz bahsetmeye çalıştım. Hastanın onu nasıl algıladığını da bilmek gerekir. Yani başarılı, etkili bir işlem için hastanın benim bilimsel olarak bu ifade ettiğim şeyleri ya da bilimsel olarak ona sunabileceğim şeyleri ne kadar algıladığını bilmek ve ona karar vermek çok önemlidir. O yüzden bizde hasta görüşmeleri çok çok önemli. Aslında ismi muayene ama genel olarak bizden başka insanlar da bu işleri yaptıkları için, yani uzman olmayanlar da yaptıkları için adına görüşme denmiş. Bu yani külliyen yanlış bir şeydir. Hasta muayenelerini çok ciddi şekilde yapmamız lazım. Bence öteki hekimlerden daha da ayrıntılı, daha da uzun sürelerde bu işlemleri yapmamız lazım. Çünkü psikolojik problemleri olan insanlar özellikle estetikle ilgili takıntıları olur. Bunları eleyerek o insanlara bu ameliyatları yapmamak. İkincisi, hastaların bu bilimsel bizim sunabileceğimiz şeylerle ilgili beklentileri çok gerçeküstü olabilir. Bizim ona sunacağımız şeyleri çok ayrıntılı olarak konuşup bilimsel olarak onun güzelleşmek istediği alanda ona ne verebileceğimizi ona iyice anlatmamız lazım. Onun bizi anlamasını sağlamamız lazım veya bizim tamamen onu anladığımızdan emin olmamız lazım. O yüzden görüşmelerimizin süreleri uzundur. Genellikle bir saatin altında olmaz. Özellikle de hastanın psikolojik durumunu anlamak, beklentisini anlamak, neden böyle bir ameliyata ihtiyaç duyduğunu anlamak, ameliyat sonrasında hem hastanın mutlu olması hem bizim de mutlu olmamız için mutlaka gereklidir.
Bir nevi psikolog gibi de destek veriyor.
Ya şüphesiz ki işin orası neredeyse yarısıdır. Onu bilmeden bu işi yapmak, ne kadar etkili bir estetik cerrah olursanız olun başarısız olursunuz.
Çok çok olur. Çünkü her türlü hasta size bir takım isteklerle gelebilir. Yani çok çok büyük bir kısmında, belki hastaların %30'unda herhangi bir ameliyata gerek olmadığını gördüğümüzde o ameliyatı tabii şüphesiz ki yapmamamız lazım. Mesela kulakları normalden normal gibi açık olan birisi bunu daha da kapatmak isteyebiliyor. Mesela saçları normal olan birisi daha gür saç isteyebiliyor. Mesela burnu görüntüsel olarak normal olan birisi onun daha da güzel gözükmesini isteyebilir. Burada bilimsel sınırlar var. Konu estetik cerrahi bile olsa bizim bilimsel olarak ona yapabileceğimiz, sunabileceğimiz bir takım bilimsel şeyler var. Hastanın şikayetinin gerçek bilimsel bir şikayet olması, bizim de bunu hekim olarak değerlendirdikten sonra ona verdiğimiz şeyin bu bilimsel olarak tespit ettiğimiz sorunu çözecek bir çözüm olması gerekli. Ancak bu durumda ameliyat yapılır, yapılmalıdır. Yani şöyle oluyor tabii, iletişim araçları çok gelişmiş durumda. Hastaya onu sormasak da onu biraz bilebiliyoruz. Ben yıllardır bu Bursa'da estetik cerrahi uzmanı olarak çalıştığım için genellikle hastalarım daha önce benim ameliyat ettiğim, onun sonuçlarını görmüş, onun çevresinden ya da onun tavsiyesiyle gelirler. Genellikle öyle olurlar. Bunun dışından çok uzaktan, şehir dışından gelen hastalarımız da olur. Onlar zaten kendileri ifade ediyorlar. Ben size web sitenizden ulaştım. Benim şu yakınımı ameliyat etmiştiniz. Şuradaki birisi sizi bana tavsiye etti gibi o şekilde gelirler. Öbür tarafta tabii sosyal medya şimdi çok gelişmiş durumda. Özellikle gençler o bölgelerde, o alanlarda araştırma yaparak önüne gelen hekimlere giderler ve onu da ifade ederler. Yani özellikle sormak gerekmez. Görüşmenin bir kısmında zaten o neden burada olduğunu hasta kendisi söylüyor. Estetik cerrahinin geneli önemli bir fonksiyonla birlikte olmayan problemler hariç 18 yaşından sonra yapılırlar. Buradaki 18 yaştaki kasıt gelişmesini, ergenliğini tamamlamış olmak demek. Yani vücut son şekline gelerek ondan sonra tekrar değişmeyeceği, büyümeyeceği yaş. O yaşa geldiğinde estetik ameliyatlar artık yapılabilir. Ama plastik cerrahi ile ilgili ameliyatlarda yaş sınırı yok tabii. Orada mesela doğumsal dudağında yarık olan, dudak damak yarığı olan birisini çok küçükken, parmaklarında problem olan ya da vücudunun görünür bir yerinde herhangi bir hastalık, herhangi bir kusur, herhangi bir fazlalık varsa onlar özellikle fonksiyonları etkilerse ne kadar erken yapılırsa o kadar iyi. Ama genel olarak estetik cerrahi ile ilgili ameliyatların 18 yaşından sonra Ama plastik cerrahi ile ilgili ameliyatlar çocuk doğar doğmaz o problemin niteliğine göre hemen bile yapılabilir. Onun için orada yaş sınırı yok. Şöyle, şimdi estetik cerrahi konumuzun başında konuşmuştuk. Çok yeni bir branştır. Dolayısıyla bizim toplumda onun bir algısı var. Estetik cerrahi ameliyatlarını daha çok zengin insanlar tercih eder gibi veya estetik ameliyatların fiyatları çok çok yüksektir gibi veya gelir düzeyi düşük bir toplumuz biz. Yani açlık sınırının altında bir sürü insan olduğu yazılıyor, söyleniyor. Estetik cerrahi bir lüks olarak da görülüyor. O nedenle böyle bir algısı var. Ama Türkiye'de estetik cerrahi uzmanları çok artmaya başladı. Algısı yavaş yavaş değişmeye başladı. Ameliyat ücretlerinin öteki ameliyatlarla birlikte gerçekçi, mantıklı bir düzeyde olduğunu görmeye başladı toplumun geneli. O nedenle estetik ameliyat sayıları giderek artmaya başladı. Hasta olmadan kişiyi ameliyat ettiğimiz için genellikle hastanın çevresi hani hiç gerek yok böyle bir ameliyata, boşuna oluyorsun, bu ameliyat gereksizdir gibi şey yaparlar, yargılama yaparlar. Ama kişi sorun olarak gördüğü ve doktorun da onayladığı bir organını düzelttiği ve iyi sonuç aldığını gördüğü zaman estetik ameliyatların o kadar da abartılacak ameliyatlar olmadıklarını, mesela işte fiyatlarının da makul olduklarını, çok çok iyi hekimler bulunduklarını ve eğer iyi ameliyatlar olursa onun psikolojisini de düzelttiğini görmeye başladıklarında vücutlarıyla ilgili başka bir problem varsa o ikinci, üçüncü problemini daha kolaylıkla yapmaya başlamışlardır. Öbür taraftan güzelliğin de sonu yok. Lüksün sonunun olmadığı gibi eğer imkan varsa o yolunu bildiği, hekimini tanıdığı bir alana gitmek sonraki ameliyatlar için şüphesiz ki daha kolay olmaya başlıyor. Türkiye tıbbı genel olarak branş bazında hiç düşünmeden dünyayla birlikte düşünürsek çok gelişmiş bir yerdedir. Yani hangi alanı düşünürseniz düşünün. Mesela dahiliyeyi düşünün, cildiyeyi düşünün, psikiyatriyi düşünün veya estetik plastik cerrahiyi düşünün. Hangi branşı düşünürseniz düşünün, dünyayla karşılaştırdığımızda teknik olarak, donanım olarak, bilgi olarak hiçbir ülkeden daha aşağıda değiliz.
Plastik ve rekonstrüktif cerrahi alanında da bence bana sorarsanız öteki branşlar da çok iyi ama biz bir kademe daha daha iyiyiz. Dünyanın her yerinde estetik plastik cerrahi ile ilgili çok tanınan, çok bilinen uzmanlarımız var. Bu alanda bilimsel bir takım mecralar var. Herkesin dünyanın takip ettiği, her ay oradaki mecralara yeni bir takım şeyler, yeni ameliyatlar, yeni teknikler bildiren de birçok plastik cerrahi uzmanımız var. Plastik cerrahi uzmanlarımızdan bazıları dünyadaki büyük derneklere başkanlıklar yaptılar. Onlara danışmanlıklar yaptılar. Dolayısıyla dünyanın her yerinde Türkiye'deki estetik plastik cerrahi çok bilinir, tanınır durumda olmuştur. O nedenle de sağlık turizminde önde branşlardan biridir. Yani en çok yurt dışından hasta alan branş, çok istatistiklerini bilmiyorum ama şöyle bir yorum yapabilirim ki bence plastik cerrahi, estetik cerrahi alanı özellikle ötekilerinden çok çok öndedir. Estetik cerrahide gelişmiş bir takım ülkeler var. Mesela Amerika'da estetik cerrahi çok gelişmiştir, çok ilerlemiştir. Mesela Japonya'da mikro cerrahi, el cerrahisi alanında çok ciddi mesela ilerlemeler mevcuttur. Ama dediğim gibi kişi bazında da genel bazda da estetik plastik cerrahi ne Amerika'dan ne de Japonya'dan aşağı kalır bir durumda değildir.
Peki Bursa olarak ne durumdayız?
Şüphesiz ki plastik cerrahlar yeteneklerine, bilgilerinden bağımsız olarak Türkiye'nin çeşitli yerlerine dağılmışlardır. Mesela İstanbul'daki gibi, İzmir'deki gibi ya da Diyarbakır'daki gibi çok iyi hekimlerin olduğu gibi iyi olmayan hekimler de vardır. Dolayısıyla Bursa yine bu açıdan ne mesela Erzurum'un önündedir ne de İstanbul'un gerisindedir. Yani ne yazık ki bahsettiğiniz bu alan bizim kanayan yaramızdır. Hatta biraz önce estetik plastik cerrahinin bir üyesi olarak öteki branşlardan daha iyi durumda olduğumuzu hasbelkader söylemiş oldum. Ama sorunları düşündüğümüzde de öteki branşlardan çok daha fazla sorunlarımız var. Çünkü özellikle estetik cerrahi alanında talep çok çeşitli olduğu için bu talepleri kendine çekmek, o alanı değerlendirmek, bu alanı ticari bir gelir olarak görmek, hatta bu işlerle hiç uğraşmamış insanları bile celbeder duruma gelmiştir. Hiçbir mesleği olmayan bir insanın biraz parası varsa bir güzellik salonu açarak bizim neredeyse ameliyatsız güzellik işlemlerimizin yarısından fazlasını yapar duruma geliyorlar. Bunun için mevzuat da biraz yatkın. Ama daha çok tabii kontrolsüz bu işleri kanunsuz Sağlık Bakanlığı'nın, Sağlık Müdürlüğü'nün yasalarından çıkarak yapan çok kurum ve kuruluş var. Bu çok ciddi bir sorundur. Yani botoksu, dolguyu bizim kadar yapan güzellik salonları var.
İple estetik işlemlerini bizim kadar yapan, bizim alanda uzman olmayan ama doktor olan başka meslek uzmanları var. Hatta özellikle saç ekimi alanında benim saç ekimi yaptığını bildiğim öğretmen var, emlakçı var, şoför var. Taksi kullanıyormuş, sonra bu işi öğrenmiş birisinden saç ekimi yapmaya başlamış. Bursa'da da var. Türkiye'de hayli hayli var. Eskiden diş teknisyenleri vardı. Onlar özellikle Anadolu'da çanta alarak diş doktorlarının olmadığı alanlara giderek orada insanların dişlerini yaparlardı. Yani hani bir nevi böyle çantacı denirdi onlara. Şimdi estetik cerrahide onun kat be kat fazlası var. İnsanlar Türkiye'nin çeşitli yerlerine giderek çeşitli işlemleri hiçbir tıbbi bilgisi olmadan, bir hemşire dahi olmadan yapmaktalar, yapıyorlar. Basında görüyoruz, duyuyoruz. Bunda hem plastik cerrahlara, hem basın ve yayın organlarına, hem şüphesiz ki bakanlık ve sağlık müdürlüklerine çok ciddi işler düşüyor. Yani bu alan merdiven altında çok yapılan, hatta en çok yapılan alandır. Hem algısı yüksek, bilgisi yüksek, niteliği yüksek bir daldır. Hem herkesin bulaştığı, herkesin o alandan rant yapmaya çalıştığı bir alandır. Hem bilimin en üst noktada yapıldığı bir alan, hem bilimsizliğin en çok yapıldığı alandır estetik cerrahi. O yüzden bizim kanayan yaramızdır. Umarım kısa sürede hep birlikte bu ülkede bu estetikle ilgili yapılan işlemleri kontrollü bir şekilde, bilimsel bir şekilde Sağlık Bakanlığı'nın ve ülkemizin kanunları içinde yapmaya başlarız. Çünkü bu durum özellikle hastalara çok zarar veren bir durum olmuştur. Bununla ilgili de çok istatistik vardır.
Az önce dediniz ki
Biz <clears throat> uzun yıllardır saç ekimi yapmaktayız. Bu yakın yakın bir geçmişte saç ekim ekibini klinikte bulundurarak sadece bir ekiple kliniğimizde her türlü hastaya sahip çıkarak, oradaki sorumluluğu alarak bir ekip oluşturduk. Onun için de özellikle Arap ülkelerinden bir takım bağlantılarımız da oldu. İnşallah önümüzdeki aylarda yaklaşık ayda 20-30 tane saç ekimi yapabilecek duruma geleceğiz. Bu bizim başlangıç aşamamız. Birkaç başka bağlantımız da oldu. Hem ülke çapında hem yine özellikle Kuzey Avrupa ülkeleri ve Rusya'dan estetikle ilgili, estetik ameliyatlarla ilgili oralardan buraya hasta getirmek için çok ciddi girişimlerimiz var. Yakın bir zamanda bunları daha da büyütmeyi düşünüyoruz.
Söylediğinizin yanında.
Şimdi biz Türkiye olarak, Türkiye'de çalışan estetik cerrahlar olarak komşularımız olan Arap ülkelerinden çok çok öndeyiz. Yani Amerika düzeyinde bu alanda hizmet verir durumdayız. Bunu yine bir soru dolayısıyla açıklamıştım. Öteki branşlarımız da öyledir. Onları hani küçümsediğimiz buradan çıkarılmasın. Dolayısıyla yanımızda bize komşu olan Arap ülkelerinin kat be kat üzerinde bilimsel, nitelikli iş ve hizmet üretiyoruz. Dolayısıyla o bölgedeki insanlar hiç düşünmeden, hiç akıllarına başka soru gelmeden ki hani bize gelip işlem yaptırmış, onun yakınından İngiltere'ye, Londra'ya gidip işlem yaptırmış hastaları karşılaştırarak onların ağızlarından bize söylenenleri iletiyorum. Kesinlikle hastaya sahip çıkma, maliyet ve sonuç düşündüğümüzde bizim yaptığımız işler onların ifadelerine göre İngiltere'den, Londra'dan, Fransa'dan ya da Almanya'dan daha nitelikli. Ben onu iddia ediyorum. Onun için de yani bir estetik cerrah olarak iddia ediyorum. Bunun da hastalar tarafından dönüşlerini görüyorum. İşlemlerimizi yaptığımız hastaneler Amerika'daki sistemlere akredite olmuş. Altyapısı ve donanımı ne ise onların tamamını bulunduran, özellikle JCI dediğimiz sertifikalara sahip, temizliği ve güvenli düşündüğümüzde Amerika'daki en iyi hastaneyle yarışır durumda hastanelerimiz var. Bunlar Bursa'da birden fazla da var. Öteki şehirlerimizde de var. Dolayısıyla o ülkelerden bize gelmek isteyen insanlar gözleri kapalı şekilde dünyanın en iyi ülkesine gidermiş gibi, dünyanın en güvenli hastanesine gidermiş gibi, dünyanın en kaliteli hastanesinde ameliyat olurmuş gibi düşünerek buraya kesinlikle öteki ülkelere harcayacaklarından çok daha az maliyette gelebilirler, geliyorlar.
Son olarak
Kısa bir cevabım var buna. Dünyada plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi ile ilgili ne yapılıyorsa tamamını yapıyoruz. Ameliyatlarımızı biraz önce söylediğim standartlardaki hastanelerde, öteki medikal estetik işlemlerimizi kendi kliniğimizde uzman yardımcılar, uzman hemşireler ve uzman estetisyenlerle birlikte bizzat ben kendim yapmaktayım. Buradaki her türlü işlemi, hekimlikle ilgili hekimin yapması gereken her türlü işlemi bizzat kendim yapmaktayım. Çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.